Bugün Mağusa'dayız. İlk durağımız bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kurulan Petek Pastanesi oldu. Yemekler pek iddialı değildi ama tatlı reyonu efsane gözüküyordu. Lokumlar, çikolatalar gözümüzü alamadık açıkçası. Sonrasında Namık Kemal Zindanı'nı ve Mağusa'nın kalbinde yer alan o muhteşem Lala Mustafa Paşa Camii'ni gördük. Tarihin derin izlerini hissettiren büyüleyici bir atmosfer. Maraş sokaklarını dolaştık ve geldik Kapalı Maraş'a. Bir zamanlar dünyanın en gözde tatil merkeziydi burası. Sophia Loren'den Elizabeth Taylor'a, Marilyn Monroe'dan Jackie Kennedy'ye kadar ünlülerin tatil merkeziydi. Oteller, sahiller, ışıklar tam bir Akdeniz rüyasıydı. Ama bugün zaman sanki burada donmuş gibi. Bisiklet, scooter ya da buggy kiralayıp bu hayalet şehri gezebiliyorsunuz. Biz scooter tercih ettik. Bisikletle gezmek biraz yorucu olabilir. Fakat dilerseniz bu sahilde denize bile girebiliyorsunuz. Mutlaka gelip gezmelisiniz.